Merhaba sevgili canlar, sevgili sonsuz varlıklar. Bugün sizlere Access Consciousness'tan bahsedeceğim. Access Consciousness bilince erişmektir. Bilinç her şeyi kapsar ama hiçbir şeyi yargılamaz. Hayatımızın tüm alanında tamamen yargısız, tamamen mevcut olabilme yeteneğidir. Access'in amacı kendinizi gerçekte olduğunuz sonsuz bir varlık olarak alıp kabul etmemize yardımcı olmak ve sizi olduğunuzu düşündüğünüz kendinizin, kendinizin ötesinde bir hayatı oluşturmaya, adım atmaya yardım etmektir. Sonsuz bir varlık olarak siz sonsuz algılama, bilme, olma ve alıp kabul etmekten işlev gösterirsiniz. Sonsuz bir varlık olarak her şey bizim için mevcut ve mümkündür. Ama sonlu bir varlık olarak eğilim gösterirsek düşüncelerden, duygulardan ve hisler, hislerden işlev gösteririz. Bu da bu realitenin küçük emrahlığından gitmemize sebep olur. Sürekli drama, sürekli üzüntü ve sürekli sıkıntıda var oluruz ve yaratma ve alıp kabul etmekten uzaklaşmış oluruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, Access'in amacı bu realiteyi yıkmak değildir, bu realiteyi yok etmek değildir, bu realitenin kötülüklerini ya da yanlışlarını görmek değildir. Access'in amacı bu realiteden farklı bir realite yaratmaktır. Access'in şahane araçları vardır. Bunlardan bir tanesi bundan daha iyi nasıl olur? E, bu Access'te sıkça kullanılan bir sorudur. Her zaman iyi bir şey olduğunda veya kötü bir şey olduğunda sorulabilecek harika bir sorudur. Sorun ve alacaksınız. Evrenin e, yasalarından biridir bu. E, buralarda işlerin yürüme yolu böyledir. E, ancak alıp kabul etmek için de sormalısınız. Kaçınız bunun bir şekilde bir zayıflık ya da bir yanlışlık olduğunu veya eğer sormak zorundaysanız bunun sizin için bir başarısızlık demek olduğunu düşünürsünüz. Evet, bundan daha iyi nasıl olur diye sorduğunuzda evren bunu size göstermek için sabırsızlanır. O zaman hep birlikte soruyoruz, bundan daha iyi nasıl olur, bundan başka neler mümkün? Ee, aslında e, Access araçlarıyla birlikte, Access sorularıyla birlikte biz bakış açılarımızı değiştiririz. Bakış açılarımız, sevgili Doktor Dain Heer'ın söylediği gibi, bakış açılarımız realitemizi yaratır. Realitemiz bakış açılarımızı değil. Her bir bar seansında ya da Access sınıflarında olduğunuz zaman bakış açılarınız, projeksiyonlarınız, yargılarınız, sonuçlandırmalarınız bir mum gibi eriyip gider. Bundan daha iyi nasıl olur?
Bir de Access'te şöyle bir öngörü vardır. Kendinizi yargılamayı bırakın. Yargı kendimize yapabileceğimiz en büyük kabalıktır. Başkalarını yargılamak zaten bizim haddimize değildir ama kendimizi de yargılamayalım. Kendimizi yargıladığımız zaman o döngünün içerisinden çıkamayız. Yargılamayı bıraktığımız zaman da gerçekten hayatımızda birçok dönüşümlere sebep olur. Bundan daha iyi nasıl olur? Access Consciousness'ın birinci ayağıdır Access Bars. otuz iki noktaya dokunarak yapılır. Kafatasındaki akupunktur bölgeleri de diyebiliriz. otuz iki bar vardır. Para barları, e, sağlık barları, şifa barları, kontrol barları gibi gibi otuz iki tane bara, bar üzerinde çalışma yapılır. Ve bu çalışma sonucunda da bizim e, paraya karşı bakış açılarımız, işte yaratılışa karşı bakış açılarımız, e, yaşlanmaya karşı bakış açılarımız ve birçok bakış açılarımız değişir. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve Access'in şahane bir aracı daha vardır. Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bunu e, bilinçli zihnimiz algılayamaz. Ben çok algılamaya çalıştım, anlamlandırmaya çalıştım ama hiçbir şekilde anlamlandıramadım. E, bu bizim bilinçaltımıza söylenen bir sözdür. E, bu geçmişten e, bizi koparır, gelecekten koparır ve ana çekilmemizi e, sağlar bu araç. Gerçekten çok güçlüdür. Sizi çılgına çeviren biri varsa, uykusuzluk çekiyorsanız ve beyniniz bıdır bıdır konuşmaya devam ediyorsa üç ila yirmi kez her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir dediğiniz zaman inanın e, karşınızdaki kişi sizi çılgına çevirmekten vazgeçer. E, mışıl mışıl bir uyku çekersiniz ve beyniniz bıdır bıdır konuşmayı bırakır. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan başka neler mümkün?